Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Yılmaz. Bugün sizlerle Anadolu Roleplay sunucusunda nasıl oduncu mesleğini yaparız ve hani bu tarz rehber videosu olacak. Nasıl yapabiliriz? Ne yapmamız lazım? Nasıl gideriz oraya? Oduncu yerine. Bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle oduncu mesleğini sen sür Halit. Ben map'ten göstereyim.
Ben gidiyorum.
Oduncu mesleği arkadaşlar şurada bakın. Şurada bir kare bir yer var. Burayı isterseniz işaretleyebilirsiniz. Burası. Buradan doğru IG şeyden geçiyoruz. Burada bir geçiş yeri var. Buradan doğru oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar. Oduncuya geldikten sonra buraya gelip balta al diyorsunuz. Bakın burada zaten yazıyor. Slash balta al. 2000 TL haberiniz olsun. Buradan sonra çalışmaya başla diyorsunuz. Ve
Selamünaleyküm. Bu kütükleri nasıl satıyorduk?
buradan
Aşağı inip mi satacağız?
aynen bak meslek kısmına gel oradan. <laughs> Tam da videodayken bir geldi. Sıkıntı yok. Şimdi buradan araba alıyoruz. Herhangi bir araba alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir istediğiniz ağacı kesebilirsiniz. Haberiniz olsun. Buradan kesme işlemine başlıyorum. Hop. Ayrıca bu meslek en çok kazandıran mesleklerden, hatta en çok kazandıranı bu galiba. Burada arkadaşlar yön tuşlarından bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı yapıyorsunuz. Şu şekilde. Bir ağaç 1500 falan getirebiliyor. Haberiniz olsun. 1000, 1500 falan. Yani gerçekten çok kolay ve çok para getiren bir meslek. Ya bana göre serverdaki en çok para kazandıran legal olarak tabii ki de mesleklerden biri. Bu şekilde tek tek ağaçları kestikten sonra yine aynı yere geliyorsunuz.
Bu kısımdan odunculuk mesleğine katıl. Bu kısımdan yeterince çalıştım diyorsunuz. Ve 1000 lira bir ağaçtan sadece 1000 lira geliyor. Ondan sonra bu kadar. Dediğim gibi yine aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bir ağaç sadece 1000 lira civarı kazandırıyor. Daha çok kazanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Öneri ve herhangi bir isteğiniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.